Moda rüzgarı Paris'te esiyor. Fareler ev sahibi oldu. Uzay mekiği Kolombiya dünyaya döndü. Sırada dünya turu var.
Lady Diana'nın Prens Charles'tan boşanmak için önerdiği iki buçuk trilyonluk nafakayı reddettiği bildirildi. The Mail gazetesinin haberine göre Diana parayı az buldu.
Pilot Kevin Kriegel has deployed the drag chute.
Uzay mekiği Kolombiya on yedi günlük görevini tamamlayarak dünyaya döndü. Astronotlar uzayda kaldıkları süre içinde uzay yolculuğunun insan vücuduna etkisi konusunda araştırma yaptılar. Tarla fareleri İngiltere'nin Hampshire kentine ev sahibi oldu. Yaklaşık on bir bin tenis topu farelere tahsis edildi. Topun ortasına açılan delikte yaşayan fareler böylelikle hem ekinlere zarar vermiyor hem de doğal ortamlarında koruma altına alınıyor. Dünyanın en ünlü üç tenörü dün akşam Londra'daki Wembley Stadyumunu fethetti. Luciano Pavarotti, Placido Domingo ve Jose Carreras yağmura rağmen yaklaşık elli beş bin kişiye konser verdi. Modanın kalbi şu sıralar Paris'te atıyor. Valentino ve Versace bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi sonbahar kış kadın kreasyonlarını Paris'te düzenledikleri defilelerle tanıttılar. İspanya'nın Pamplona kentindeki San Fermin Festivali ölüme meydan okuma oyunuyla açıldı. Oyun özel seçilmiş boğaların serbest bırakılmasıyla başladı. sekiz yüz yirmi beş metrelik ölüm parkuru can pazarına döndü. Tecrübeliler yolun kenarındaki kapılara sığındı ama acemiler boğaların hışmına uğradı. Her biri yarım tonluk boğalar avlarını yakalamaya çalışırken bazen kendilerini de yerde buldular. Kökeni on altıncı yüzyıla dayanan oyun sadece yirminci yüzyılda on üç can aldı. Festivalin bu yılki oyununda ise ölen olmadı ama onlarca kişi yaralandı. Ancak ne var ki İspanyolların zevk aldığı oyun böyle giderse daha çok insanın canı yanacak.
Madem ki gidiyorsun, bırakıp burada beni.
Türkan Şoray, yıllardır Türk sinemasının sultanı olarak bilindi. Türk sinemasının taçsız kraliçesi olarak sayısız filme imza attı.
Bir gün beni unutup başkalarına bakma. Birazcık sevgin varsa beni yalnız bırakma.
Filmlerinde şarkı söyleyen, dans eden Türkan Sultan, yapılan bütün sahne tekliflerini hep geri çevirdi. Yalnızca filmlerde şarkı söylemeyi kabul eden Türkan Sultan, sonunda kaset yapmayı kabul etti. Milliyet gazetesine bir açıklama yapan Türkan Sultan, son aşkım dediği müzik için kolları sıvadı.
Kara vicdanlı, kara vicdanlı sevgilim benim.
Yıllardan beridir üzerinde çalıştığı şarkıcılık projesini hayata geçirmeye hazırlanan Türkan Sultan, bu konuda çok konuşmuyor ve açıklamanın imzalar atıldıktan sonra yapılacağını söylüyor. Türkan Sultan söyleyeceği şarkılarla insanların birbirini sevmesini sağlamayı amaçlıyor.
Çok çektim elinden, bitsin bu acı. Tükettin ömrümü, daha ne kaldı?
Türkiye şimdi Türkan Sultan'ın şarkılarını bekliyor.
İstanbul Maltepe'de dün mutlu bir gece yaşandı. Nesibe Bozdağ'la Şenol Güven adlı iki genç cüce muhteşem bir düğünle dünya evine girdiler.
Evet, ikisinin de boyu boyuna uydu. Şenol Güven Almanya'da elektrik teknisyeni olarak çalışıyor. Nesibe Bozdağ ise ev kızı. Bir hafta önce tanışmışlar. Bu beraberlik kısa sürede aşka dönüşmüş. Dakikalarca dans eden çift oldukça mutluydu.
Ben çok mutluyum. Biz mi? Sahilde.
Evet. Beş tane.
Saatler ilerledikçe genç çift oyun havalarının kıvrak müziği eşliğinde pistte hünerlerini gösterdiler.